Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bugün önemli bir gün. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı da bugün önemini irdelemek için sosyal medya hesabından bir mesaj yayınladı. Birkaç gündür kanalımızda Bağkur prim borçlarına bugünün yapılandırma günü olduğunu, son gün olduğunu belirtmiştik. Bağkur prim borçları bugün geçmişe dönük borçlarını ihya edebilir, sildirebilir, yapılandırabilir arkadaşlar. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, prim borçlarının yapılandırması için son başvuru tarihinin bir Şubat yani bugün olduğunu belirterek vatandaşlara yapılandırmayı kaçırmamaları uyarısında bulundu. Tamam diyeceksiniz ki birçok yapılandırmada süre uzatılıyor. Bugün de uzatılabilir. Evet arkadaşlar, uzatılabilir. Ama işimizi varsayımlara bırakmayalım. Özellikle Bağkur prim borçları bugün mutlaka bir S G K müdürlüğüne uğrasın arkadaşlar. Yapılandırma için son başvuru tarihinin bugün yani bir Şubat olduğunu anımsatan Selçuk, iki bin yirmi yılı Ağustos ayı ve öncesine ait kesinleşmiş prim borçlarınızı yapılandırıyoruz. Başvurular için son gün bugün. Ayrıntılı bilgi için S G K sitesine ziyaret edebilirsiniz. Yapılandırmayı kaçırmayın diyor arkadaşlar. Ekranda da gördüğünüz üzere kendi sosyal medya hesabından bu paylaşımı yapıyor. Az önce de bahsettiğimiz gibi süre uzatımı ile alakalı da bir uyarı var. Bunu unutmayalım. on yedi Şubat iki bin yirmi tarihinde yürürlüğe giren söz konusu kanun hükümlerinden yararlanmak isteyenlerin bir Şubat iki bin yirmi bir Pazartesi günü mesai saati bitimine kadar ilgili vergi dairelerine başvuruda bulunmaları gerekiyor. Yasal olarak bu sürenin uzatılması mümkün olmazken vatandaşların son günü beklemeden başvurularını yapmaları gerekiyor diyor. Tamam diyeceksiniz ki Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan birçok şeyin süresini uzatabiliyor. Yasal olarak bu kanun var ama Erdoğan isterse bu süreyi de uzatabilir arkadaşlar. Bekleyip göreceğiz ama bizce siz beklemeyin, mutlaka işinizi halledin. Aşağıdaki yorum bölümünden de düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz.